Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir çıkımla gene karşınızdayız. Neden efsanevi? Çünkü şöyle biliyorsunuz ki bizim genelde sürekli çıkımlar yapmaya başladıkça yani art arda çıkımlar yapıyoruz. Hani böyle az az oluyor ama öz oluyor. Hani güzel oluyor bizim için. Şimdi ilk çıkanları biliyorsunuz ki önceden biraz büyütmüştük ve onları bugün buraya aldım. Şöyle. Bu tavuk civcivlerimiz nereden baksanız bir iki buçuk haftalık falan herhalde. 2-2,5 haftalık gibi olması lazım. Ya da 2 haftayı yeni dolduracak olması lazım. Şimdi onları buraya aldık. Bunların içine yemimizi koyacağız. Gene pislikleri buradan dökülecek. Şuradakileri eskiden bıldırcın koyuyordum biliyorsunuz buraya. Bunları halledeceğim. Bunlar burada kalacak. Şimdi ondan sonraki çıkanları biliyorsunuz ki onlar bu taraftaydı. Oradakiler buradaydı. Bunları buraya aldım. Buraya yeni çıkım şimdi koyacağım. Şimdi onları da şöyle göstereyim açabilirsem. Bunların da gayet durumu çok güzel. Sıkıntı yok. Tüyleri yine sağlıklı. Hani ölüm olmadan çok güzel büyüttük. Şimdi gelelim çıkımımıza. Arkadaşlar iki tane kasamız var. Bir kasa bize yumurta hediye eden bir abim vardı. Ondan geldi. Bir kasada benim buradaki ufak tavuklarımın gene aynı civcivleri. Şimdi şöyle yapalım. Biz bakın hava benim odam aşırı sıcak. Düşünün şöyle sadece iki tane ufacık bir açıklık var. Bir de şurada var ve güneş sürekli buraya vuruyor. Normalde 37.5 olması lazımken 37.6 37.7'ye bazen çıkabiliyor. Bu genelde kapağı önceden açmıştım çünkü. İçinde bir ısınmadan sonra böyle oluyor. Daha sonra tabi düzenleniyor. Şu fan şeyimizi kapatalım. Çevirme sistemimizi de kapatalım. Çünkü çevirmesini istemiyorum. Şimdi açalım. <laughs> Maşallah. Ve çıkımımız gayet güzel gibi duruyor. Bayağısı da zaten bitmiş gibi hatta. Yani şöyle bakılırsa bayağısı bitmiş. Şimdi bir kasamızı çıkaralım. Bunlar çilek kasası. Önceden söylemiştim zaten. Bunda kaç tane çıkmış. Bunların dölsüz döllülerini ayırdım. Hani kaç tane döllü, kaç tane dölsüz. Bunları ayırdım ben. Dölsüzleri attık. Önceden koymadan. Şimdi bakalım. Maşallah maşallah. Ya şimdi nasıl bir şey çıktı böyle? Bu böyle değişik bir şey çıkmış ya. <laughs> Siyahla beyaz full çiftleşince hep böyle çıkıyor. Bak bak tiplere bak bir. <laughs> Değil mi lan? Geçin bakalım. Gençler yürü yürü yürü. Burada bayağısı çıkmış herhalde ya. Bitmiş neredeyse. Aynen. Neredeyse bitmiş. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane yumurtamız çıkmamış. Bu da bozulmuş gibi. Geri bütün yumurtamız çıkmış. Tamam. Video bitti. Bu kadardı. Her şey bu kadardı. <laughs> Neyse. Şimdi bundan bir tane kalmış arkadaşlar. Buna bakalım. Bunu açalım. Bunlarda arkadaşlar Brahma var. Normal Brahma, light Brahmalardan. Yumurtalarından hediye almıştım. Al götür demişti. Fazladan varmış. Ve biz de böyle yumurtaları falan getirdik. Şurada bir koyayım. Evet. Gelin bakalım gençler. Şimdi burası gene de hep sarı ya maşallah. Şöyle bir bakar mısınız? Bak bak bak. Gördünüz mü? Bayağı maşallah kaliteli bir şey. Bunlar normal, hani normal civcivler. Bazıları normal civcivler var. Bazıları Brahma, bakın. Parmak uçlarına kadar. Hatta bir de yetmemiş, diğer parmakları da full ha. Normalde Brahmalarda böyle genelde iki parmak full olur ve diğerlerinde çok nadir gözükür ama diğerleri de bak. Gözükebiliyor mu? Diğerlerinde de var maşallah. Bin kere maşallah. Aynen. Çok güzel. Tamam gel sen de koyayım hadi. Sen de koyayım. Ha, sen niye böyle? Sen niye farklısın? Sen niye sarı değilsin? Aynen. Bu da normal. Bunlar normal. Şurada bir tane herhalde şey var. Bakın ayağa ufak bir şeylik var. Buraya ben bir tane ip bağlayacağım ama bakın görüyorsunuz mu? Parmak ucuna, tırnağın ucuna kadar tüy. Brahmalar sağlam maşallah. Kanı güzel. Ve biz bunu çok az bir tane iple şöyle yakınlaştırıp bir gün boyunca koyacağız ve daha sonra kısmet olduysa düzelecek. Yani bir sıkıntısı kalmaz. Düzeltiriz. Şimdi burada kaç tane yumurta çıkmamış? Evet, buna gelecek olursak bir tane çıkmamış var. Evet. Bunu normalde kabuğu şeydi. Dün çıkamayacağını fark edince çok az açmıştım ama gene çıkamamış bakın. Yani bu içinde ölmüş. Muhtemelen bu da Brahma'ymış.
Aslında şeytan sadece çıkamamış. Aynen. Pisliği bile bakın. Pisliği bile yapmış. Ama yumurtadan kendi çıkamamış. Yani olur böyle şeyler, yapacak bir şey yok. Ama gayet güzel. Bir tane şeyimiz var. Boşumuz ya da ne bileyim çıkmayanımız var. Bir tane de yumurtadan çıkamayıp kuruyan var. Ya da her ne olduysa bir şey olmuş ve çıkamamış o. Geri bütün civcivlerimiz çok şükür çıkmış. Yani maşallah bayağı da güzeller. Bir şu Brahma'da sıkıntımız var. Bu sıkıntıyı da ben gideririm yani, en fazla bir günümü alır. Ama çok güzel. Bakayım bakayım bakayım. <laughs> Light Brahmalar. <laughs> Güzel güzel. Bin kere maşallah. Yani şu anda duruma göre güzel. Yani bu kadar civcivden arkadaşlar 3 yumurtamız çıkmamış. Gerisi hepsi çıkmış. Çok şükür. Yani döllü yumurtaların sadece 3 tanesi. Hani içinde civciv sıkışmış zaten, birine çıkmamış. Diğerinde ikisi oluşurken ya da oluşmaya yakınken herhalde ölmüş. Embriyo ölüm olmuş. Bir şey olmuş ama gerisi çok şükür çok güzel çıkımımız gene almışız. Ve almaya da evvel Allah'ın izniyle devam edeceğiz arkadaşlar. Kısmet olursa. Lan sen niye biniyorsun oğlum adam üstüne? Manyak. <laughs> Şimdi arkadaşlar burası böyle kalacak biliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bizim bıldırcınlarımız vardı. Önceden çıkmıştı biliyorsunuz. Ve gayet sağlık durumları çok çok iyi. Gayet güzeller. Bakın uyuyorum bile var, uyuyorum bile var. Uyanacak mı? <laughs> Yok, uyuyacak. Uyu bakalım, tamam. Sen uyumaya devam et. Şurada da bir tane uyuyanımız var. Şu köşede de uyudu uyuyacak bir tip var <laughs> adamlarda. Şimdi ben buraya bir ufak bir yem serpeyim gene. Daha sonra sularını dolduracağım. Daha sonra da çilek tarlasına gideceğim. Çilek falan var. Kasalarını hale götüreceğim. Yani yengemin çileği falan var. Onları hale götüreceğim. Hani biraz uğraşlar gene devam ediyor. Yasak masak fark etmiyor bize. Çünkü biz çiftçi olduğumuz için hani böyle şeyler yapmak zorundayız. İznimiz var. Belgemiz var. Gibisinden. Şimdi arkadaşlar yani durum gayet güzel. Bu tarafta da durum sadece benim çok az endişelendiren neyse işte o. <laughs> Bunlar üşür mü üşümez mi pek bilemiyorum ama hava sıcak yani. Bizim burada artık denize falan giriliyor. Yani öyle düşünün. Yani hatta geçen gün falan denize girmiştim yani. Hani normal, hani her zaman denize giriyorum ama bu sefer normal mayoyla falan kısa şortla falan girmiştim. Yani sıcak yani burası gayet. Ve hani sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Olacak olursa tabii hemen Bunlara ufak bir ışıklandırma koyacağız. Şimdi bunlar tamam. Kekliklerimize bir bakalım. Sıkıntı var mı? Ay anam, bak ne yapmışlar. Kutuyu devirmişler ya. Oğlum siz niye bu lan? Yavaş. Buna ben yumurtlarlar belki diye koydum ama az olmayacak gibi. Bilmiyorum ki. Neyse ben bunu çekeyim ya. Buradan atayım yani. Daha sonra ben oraya güzelce onu yerleştiririm. Hop. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Gençler. <laughs> Size az sonra su getireyim. Az ondan için seni de halledeyim ben, tamam? Tamam mı?